Hoş geldin. Bugün e, elimizde bir kişilik dersinden alınmış notlar var. Mitolojik temsiller ve algımızın derinlikleri üzerine odaklanıyor. Peki amacımız ne? Şey, bu eski mitlerin, sembollerin hayatın zorluklarında sana nasıl yol gösterebileceğine, anlam bulmana nasıl yardım edebileceğine bakacağız. Yani sadece o bildiğimiz nesnel gerçeklerin biraz ötesine geçiyoruz. Haydi, açalım konuyu biraz.
Evet, genelde dünyayı nesnel gerçeklerle, hani bilimsel açıklamalarla anlamaya çalışırız, değil mi? Ama bu kaynaklar bize farklı bir bakış açısı sunuyor. Biraz daha e, Darwinci bir perspektif aslında. Şöyle ki, gerçek dediğimiz şeyin belki de daha çok hayatta kalmamıza ve yolumuzu bulmamıza yardımcı olan algı olduğu fikri.
Hah, dur bakalım, bu ilginç. Yani diyorsun ki kaynaklara göre bir uçuruma baktığımızda jeolojiden önce içgüdüsel olarak aman dikkat, düşme yeri algısı aslında hayatta kalma açısından daha gerçek, daha temel bir şey mi oluyor?
Aynen öyle. Varoluşsal bir önceliği var bu algının. İşte bu e, hayatta kalma odaklı algı dediğimiz şey, kaynaklara göre deneyimlerimizi iki ana kategoriye ayırmamıza yol açıyor.
Anladım. Ve bu iki kategoride sanırım düzen ve kaos olarak geçiyor kaynaklarda. Düzen yani bildiğimiz, yapılandırdığımız, güvende hissettiğimiz alan.
Evet.
Kaos ise o bilinmeyen, keşfedilmemiş, potansiyel dolu ama aynı zamanda e, tehlikeli de olabilen taraf. Eski Mısır mitolojisiyle de bir bağlantı kuruyorlar sanırım. Osiris düzeni, kültürü temsil ederken.
Evet, evet, aynen. Eşi Isis de tam tersini, kaosu, doğayı, bilinmeyenin o gizemini ve yeni olasılıkların doğduğu o hani şekilsiz potansiyeli simgeliyor. Kaynaklar bu ikisinin zıt ama birbirini tamamlayan güçler olduğunu söylüyor.
Peki buradaki kritik nokta ne? Yani anladığım kadarıyla kaynaklar diyor ki ikisinin de aşırısı problemli. Çok fazla kaos, tamam korkutucu olabilir, insanı felç edebilir, o yeraltı dünyasına iniş gibi. Ama düzen hep iyi bir şey gibi gelirdi kulağa. Neden bunun fazlası da e, katılaşmaya, sıkıntıya, hatta tiranlığa yol açabilir diyorlar?
Çok doğru bir nokta. Aşırı düzen, yani her şeyin bilindiği, tahmin edilebilir olduğu bir durum, gelişimi durdurur, esnekliği yok eder. Hatta hayatı bir nevi anlamsızlaştırabilir. İşte tam bu yüzden Mısır mitolojisindeki o denge figürü, yani Horus, çok önemli hale geliyor.
Ha, işte burası gerçekten çok ilgi çekici. Horus figürü. Osiris yani düzen ve Isis yani kaosun çocuğu. Genellikle şahin başlı tasvir edilir değil mi? O keskin gözleriyle.
Evet, her şeyi gören göz. Kaynaklar Horus'u bu iki karşıt güç arasında e, mükemmel dengeyi bulan varlık olarak yorumluyor. Sürekli tetikte, dikkatli, tıpkı bir ayağını bildiğin sağlam zeminde yani düzende tutarken, diğerini bilinmeyenin eşiğinde yani kaosta tutmak gibi.
Peki bu dengeli durum neden bu kadar önemli? Neden bu sınırda olmak gerekiyor?
Çünkü kaynaklara göre tam da bu sınırda, yani bilinenle bilinmeyenin arasında, konfor alanının hemen kenarında, kendine en uygun zorluk seviyesinde hissettiğin anda gerçek bir uyanıklık, tam bir dikkat ve derin bir angajman ortaya çıkıyor. Burası sadece hayatta kaldığın değil, aynı zamanda geliştiğin, öğrendiğin, e, dönüştüğün yer.
Anladım. Yani bu angajman hissi, o meşguliyet aslında kaynakların bahsettiği o derin anlam duygusunun ta kendisi mi? Hani doğru zamanda doğru yerde olduğunu hissetmek gibi bir şey mi bu?
Kesinlikle tam olarak bu ve kaynaklara göre Horus'un temsil ettiği bu denge noktası sadece psikolojik olarak iyi hissettiren bir durum değil, aynı zamanda en başta konuştuğumuz o Darwinci işe yarar gerçek algısının da zirvesi. Yani hem güvendesin hem de kapasiteni zorluyorsun. İşte burası varoluşsal olarak anlamlı hissettiren yer.
Peki tüm bunlar senin için ne ifade ediyor? Kendine şunu sorman gerekiyor belki de. Ne zaman kendini en canlı, en odaklanmış, en akışta hissediyorsun? Muhtemelen tam da bu denge noktasında olduğun anlarda. Yani ne tamamen güvende sıkışıp kalmışken ne de kaosun içinde kaybolmuşken.
Evet.
Bu eski mitolojik çerçeve aslında kişisel anlam arayışında sana güncel bir harita sunuyor olabilir. Anlamı bulmak öyle pasifçe beklemek değil yani. Düzen ve kaos arasındaki o hassas sınırı aktif olarak aramak ve orada kalmaya çalışmak demek.
Aynen öyle. Gördüğün gibi bu Mısır mitleri sadece eski, tozlu hikayeler değil. Bilinenle bilinmeyeni, güvenlikle meydan okumayı dengeleyerek nasıl anlamlı bir hayat yaşanacağına dair derin psikolojik içgörüler taşıyorlar aslında.
O zaman sana son bir düşünce bırakalım. Gündelik hayatında çevreni algılarken ne kadarı saf nesnel analiz, ne kadarının ise genellikle farkında bile olmadan bu daha derin anlam katmanıyla filtrelendiğini hiç düşündün mü?
Hmm, evet. Sürekli potansiyel tehdidi, fırsatı ve en iyi ileriye dönük yolu tartan o içsel radarımız. Kaynakların ima ettiği gibi bu dengeye bilinçli olarak dikkat etmek, hayatı deneyimleme şeklini nasıl dönüştürebilir acaba?
Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Bu derinlemesine incelemede bizimle olduğun için teşekkürler.